Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin zayıf ekiplerinden Celta Vigo ile ligin kalbur üstü ekiplerinden Real Betis karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Celta Vigo, deplasman ekibi Real Betis'i ağırlıyor. Ev sahibi Celta Vigo şu ana kadar iyi bir oyun oynamadı ve kadro olarak da potansiyelli görünmüyor. Deplasman ekibi Betis ise Avrupa Ligleri mücadelesi veriyor ve fena bir oyun oynamıyor. Bu deplasmanda da benim için Betis en az Celta Vigo kadar şanslı. En azından bir puana çok yakın olduklarını düşünüyorum. Tahmin Real Betis kaybetmez, oran bir nokta otuz dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.